Türk mutfağının zenginlikleri bir kez daha gün yüzüne çıktı. 21-27 Mayıs Türk Mutfağı Haftası kapsamında Konya Meram Şehir ve Yaşam Kültürü Müzesi'nde düzenlenen etkinliklerde hem lezzet hem de kültür ön plandaydı.
Çiğleme, Karapınar'da kahvaltılarda taze koyun kaymağına yumurtanın kırılmasıyla elde edilen.
Etkinliğin açılışında kentin binlerce yıllık sofra geleneğine dikkat çekildi.
Ocaklarımızda pişen yemekler aynı zamanda 1000 yıllık medeniyetin izlerini taşıyor.
Türk mutfağı dünyanın en köklü ve en zengin mutfaklarından biridir.
Kadim medeniyetimizin sofrası olan Türk mutfağı, kültürümüzü geleceğe taşıyan bir medeniyet aracı, coğrafyamızın ve ecdadımızın damakta iz bırakan en zarif anlatımıdır.
Konuşmaların ardından kazan açma merasimi düzenlendi. Dualarla açılan kazan, kültürle harmanlanan sofraların anlamını bir kez daha hatırlattı. Etkinlikte renkli görüntüler de yaşandı. Etli ekmek fırınının başına geçen Vali İbrahim Akın ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Konya'nın simgesi haline gelen etli ekmeği pişirerek vatandaşlara ikram etti.
Afiyet olsun ya.
Diğer yandan kurulan standlarda Konya'nın coğrafi işaret tescilli lezzetleri ziyaretçilerle buluştu. Bamya çorbasından sac arasına, fırın kebabından höşmerime kadar birçok lezzet yoğun ilgi gördü. Halk oyunları gösterileri, atölye çalışmaları ve konserlerle renklenen Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri Konya'nın gastronomi zenginliğini ve misafirperverliğini bir kez daha gözler önüne serdi.